Evet arkadaşlar, varyatörden ses geliyor. Ee, videolardan izlediğim kadar varyatörü açacağım. Bakımını yapacağım. Bu arada hava filtresini değiştireceğim. Ee, şöyle motor motor göstereyim. Motorda yani şurada bir kaçak var. Bir keçeyi bulabilirsem bunu değiştireceğim ileride. Şöyle bir temizlik yapabilirim belki yıkama olarak. Evet, çok konuşmadan sizleri şey yapıyorum. Bırakıyorum ekrana. Şu demiri kaldıracağım. Çıkaracağım. Diğer tarafı söküyorum. Oo. Bayağı dolmuş. Bayağı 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 pislenmiş. Bayağı kötü durumda. Evet, bayağı bir kötü durumda hava filtresi. Şu dışındaki falan bayağı bir kötü durumda. Oo. Arkadaşlar şöyle. Evet, şu var. Şöyle bakalım, şöyle varyatörümüze bir şey var çıkışına. Evet, şu an her çıktı gibi. Şöyle yiyoruz şuna. Problem yok. Evet.
He, bir de burada var arkadaşlar. Şurada bir tane ufak bir şey girdim oranı. Öyle şöyle lazım bakalım. Şu ufak bir şey. Evet arkadaşlar, şu uzun vidanın ucu biraz yalama yapmış. Çıkartamadım. Bu muhtemelen değiştirmeye çalışacağım bulabilirsem. Şurayı sökmek zorunda kaldık. Evet. Bismillah. Evet. Varyatörümüz çıktı. Şimdi detaylı olarak göstereceğim. Kapağımız çıktı. Şöyle. Şimdi durum bundan ibaret. E, vites sanki dörtte takılmış gibi gidiyor. Hani örnek verdiğim için normalde vites bunlar biliyorsunuz kayışlı. İçi de böyle. Bayağı bir problemli. Yani bakım görme yakınara, hatta e, aldığım satıcı on bin kilometre sonra önce bakıl demiş ama büyük ihtimal on bin kilometre önce kayışın değişme ihtimali olmadığı için e, sadece bakmışlar, temizlemişler. Belki o da belki temizlemişlerdir, bilmiyorum. Durum böyle, bundan ibaret. Şöyle beraber bir şeyler yapalım artık. Yapabildiğimiz kadar. Kapağı köşeye koyuyoruz. Evet, şimdi ha, evet, tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Bura şeyde ha, yapabileceğim kendim işin içinden internetten izlediğim videoları çözmeye çalışacağım. Yapabilirsem bakalım. Arkadaşlar, öncelikle şunu sökmeye çalışıyorum. Evet. Bunu söktük. Şurada bir pul var. Onun altında bir böyle bir pul gibi bir şey var. Şöyle koyuyorum. Çünkü ben ilk defa söküyorum. Acemilik olmamı, acemi olduğum için. Ve şurada bir dişli var tabii bu. Bu evet, burada da bir tutacak bir şey var ama tam anlamış değilim. Birlikte geliyor bunlar. Şöyle. Burada bir şey var arkadaşlar. Onun ne olduğunu tam bilmiyorum. Bu herhalde şey, ittirme yayı mı artık tam bilmiyorum. Veya bozuk mu bu? Sanırım bozuk. Bozulmuş herhalde bu çünkü. Bazen de yerine geri geç gidiyordu böyle. Bastıktan sonra şöyle bir dursun. Şu kayışımız bayağı bir sıkıntılı gevremiş. Bu değişmesi lazım diye düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar.
İnternetten izlediğim kadar yapacağım ben bunu. Tam bilgim yok. Araştırarak yapacağım. Hobi olsun diyerekten. Evet. Yani bunların durumunu tam bilmiyorum. Da, dartılıyor falan, gramına falan bakıyorlar. Tam bilmiyorum. Şu çıkmayanlar ne tarafta? Bunlara. Şöyle bunlara baka diyorlar. Bunlara baka diyorlar. Bunları hep temizlemeyi planlıyorum ben. Şimdi evet. Buralar hep temizlenecek arkadaşlar. Şimdilik şunları şöyle kapatıyorum. Evet. Şunu kapattım. Acemi bir şekilde yapıyorum. Yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra şunda. <clears throat> Evet. Kameraman olmadığı için ellerimizi temizleyerek yapıyoruz her şeyi. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, bu pullu bir şekilde çıktı. Buraya koyuyoruz ama bayağı bir pislenmiş. Bayağı bayağı pislenmiş ya. Görüyorsunuz değil mi? İçinden dökülen şeylere bakın şöyle. Çok felaket olmuş. Belki de balata da bitmiş olabilir. Ben bununla yaylaya çıktım geçen gün oğlumla. Ee, yaylanın tabii yayla çok rampa. En az bir sekiz kilometre kadar dik rampa çıkıyoruz. Hani biz vitesli bisiklet olsa birinci viteste anca çıkarsın, o derece dik. Artık ondan dolayı mı oldu bilmiyorum. Belki de değişecek şuralar, hiç bilmiyorum. Bakacağız. Çünkü şey sesi geliyor. Ee, yani bir balata bir şey sesi geliyor gibi hissettirdi bana. Evet, çünkü şey olmuş. Şöyle hiç kurcalamadan şu balataya şuna bakalım. Oo. Evet, görüyorsunuz bitmiş. Oy oy oy, kopacak. Bildiğin kopacak durumda yani. Bu, bu buna kim bilir ne zamandır bakılmıyor ya. Yani bunun benim tahminime göre bir yirmi bin otuz bini var rahat. Evet. Bunları hep değiştireceğiz de. K B N. K B N orijinal mi tam bilgim yok. Ama şu bir takılma olmuş arkadaşlar. Aa, kopmuş mu ya?
Arkadaşlar bu böyle oynar mı? Bilgisi olan varsa yazsın. Sanki değişecek gibi bu. Bizim bir motorcu bir çocuk arkadaş var, ona soracağım da. Bu kırılmış ya. Aynen öyle. Evet bakın şöyle. Büyük ihtimal varyatör full değişecek. Arka varyatör. Yani değişmesi gerekiyor gibi geldi bana. Çünkü kırılmış. Zaten ses geliyordu. Luk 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 luk. Şöyle göstereyim size de. Yani bunun böyle olması mantıklı gelmedi bana. Evet. Kırılmış, bu değişecek diye düşünüyorum. İnternete bakayım. Yine size bilgi vereyim. Arkadaşlar şurada şimdi gördüm. Bir tel çıktı. Büyük ihtimal ee, şu aparat neyse bu büyük ihtimal görevini yapmıyor. Bu da değişecek. Çünkü şöyle bir şey var. Bu tel çıkmış. Bir de bu da kırılmış. Bu zaten şey oluyordu. Hani geç geriye atıyordu. Böyle cızırt ediyordu, ötüyordu. Ee, bu aparat neyse bilmiyorum. Bu değişir mi bakacağım. Ve e, buraları temizleyeceğim. Şu büyük ihtimal değişecek ya. Bu bitmiş. Bu için büyük ihtimal yan sanayi bir ürün. Çünkü K B N diye bir marka Honda'nın değildir diye düşünüyorum. Kırılmış yani. Bu zaten balatalar da bitmiş. Aşırı derecede. Hani bunun bakımı yapılmış dedi adam ama büyük ihtimal usta e, gerek görmedi ve üstüne de bir on bin on beş bin kilometre yapınca bitmiş yani. İyi ki ben bununla yola çıkıp da gelmemişim. Alanya'dan almıştım bunu. Hani e, zaten satıcı da bir şey diyemedi. Emin değilim abi dedi. Ben de arabaya atıp gelmiştim. İyi ki de öyle yapmışım. Yoksa ben rezil olurdum yollarda. Şimdi arkadaşlar şuraları toplayalım. Şu şekilde buraya bir el atalım. Bunlar zaten hepsi aynı boyda ya. Büyük ihtimal şöyle bakalım. Hepsi aynı boyda bunların. Bir farklı boyda olan şu uzun şey var. O da değiştirebilirsem değiştireceğim. Şunlar da şey kapaklar. Kapak vidaları. Evet, kapak vidaları. Ellerim çok pisli olduğu için kamerayı elleyemiyorum. Bu da şuranın vidası abi. Şu şekilde takmam lazım. Unutmamam için, çünkü acemiyim ama yine de. Şimdi benim şöyle bir düşüncem var. Buraları full e, temizleyip şu varyatörü sipariş vereceğim. Arka varyatörü. Şimdilik şöyle bir temizleme yapalım bakalım. Deneyelim. Ha, bayağı bir Fırça lazım arkadaşlar bana. Bayağı bir kötü durumda burası. Arkadaşlar bir fırça buldum geldim. Sonra ne bakayım ben? Ben sağlam temizlik yapmak lazım buraya. Müşteri olduğu için. Tamam, nasıl yapacağım? Yavaş yavaş. Evet. Tamam, şey artık. Şöyle. Evet, boş değişim. Ha, nasıl yapıyorum? Hmm. Arkadaşlar şu farkına var, bir şey yok burada. Contası kalmış. Şöyle conta lazım. Masada conta gitmiş. Gitmiş contası. Siparişleri ikinci conta siparişlerimiz gerekiyor çünkü. Bunu kalmış. Hadi arkadaşlar temizlik yapıyorum. Hobi amaçlı. Yoksa sayıdan kaçtım tamam. Evet. Evet arkadaşlar. Şu şekilde temizledim. Yine el atarım büyük ihtimal. Diğer malzemeler buradalar. Burada da varlar. Ee, şuna da bir el atacağım ama. Bakalım. Şöyle. Buna da bir el atacağız. Bunda bir sorun var mı bilmiyorum. İnceleyeceğim. Bakalım. Bunu şurada el atmayı düşünüyorum. Burada el atmayı düşünüyorum.
Oo. <laughs> Evet, bu kırılmış mı? İnşallah kırılmamıştır. Çünkü bilmiyorum. Çıktı. Bunun içinde temizleyeceğiz. Şu vidaları sökmemiz lazım ama ellerim çok pis. Belki aylardır bakım yapılmıyormuş buna. Benim anladığım kadarıyla. Oo. Şuna bir bakın ya. Çok felaket. Berbat durumda. Çok kötü. Buna büyük ihtimal arkadaşlar bir de benzin. Benzinle yıkayacak gibiyim. Çok felaket durumda çünkü aşırı derecede kötü. Ben buna binmek için aldım. Bakımını yap binerim diye. Biniyordum tabii ki. Hem bakımını yapıyordum hem biniyordum. Ama yolda koydu. Zor geldim eve. <clears throat> Yine bakacağız. Şimdi arkadaşlar elimde olan şeyle bunu bir yıkasam olmaz. Bunu sonuçta buna benzin alacağım. Yani motordan benzin çekeceğim. Şunu şimdilik kapatalım. Şimdi şunu kapatıyorum aynı yerine. Şimdi buna tekrar el atacağız. Kayışımızı yanımızda götüreceğiz. Ya da kayışın bir fotoğrafını çekeceğim. <clears throat> Birinci bölüm bu kadardı. Ee, bu arka varyatör, baga, bunlara el atacağım. İkinci bölümde takipte kalın. Birinci bölüm bu kadar.